I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yeni videoyla karşınızda yine bomba gibi bir videoyla sizlerle birlikteyim. 2 hafta önce bir konsept paylaşmıştım. Arka plan paylaşmıştım. Ve ilk olarak yine biz paylaşmıştık. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, klan oyunları ödüllerini ilk paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz videonun başında. 2 hafta önce ne paylaşmıştık? Korsan arka plan paylaşmıştık. Korsan görünümü, arka plan düzeni paylaşmıştık. Ve şu anda dükkanda an itibariyle korsan görünümü arka plan geldi. Biraz pahalı yine. Yani şunu hemen başta söyleyeyim. Abi o kadar ona para verilir mi diyenlere şimdiden bir uyarı. Arkadaşlar ben YouTube video içerik üreticisiyim ve Clash of Clans içerikleri üretiyorum. Yani şöyle düşünün. Ben içerik üreticisi olmasam bu arka planı belki de almam ama belki de alırım. Niye? Gerçekten diğer arka plan görünümüne göre bu arka plan görünümü çok hoş görünüyor ve 65 TL bir süre verdiler satın almak için. Bu arka planlar bir defa geliyor, ikinci defa gelmiyor. İlk gelen arka plan mesela hala gelmedi. Şöyle düşünün, korsan kral, kraliçe, büyük koruyucu ileride yeşil taşta satın alabileceksiniz büyük ihtimalle. Tabi ne zaman gelir belli değil. Tabi onlar da ne zaman gelir Allah bilir. Şimdi ilk önce bir efsanelik son durumumuza bakalım. Yine bizi delik deşik ediyorlar. 97'de kaldım. Anit yani ben çok gıdım can gıdım canda gitti kraliyet şampiyonu. Yoksa burayı rahat bir şekilde üçlüyordum. 2 tane üçlük yedim. Bir tane %90. 5500 5600'e çıktığınızda kafanıza vuruyorlar arkadaşlar. Hemen bir tane saldırı atacağım. Sonrasında arka planı alacağız sizlerle birlikte. Bakalım bir görünümü göstereceğim size. Ben de tam incelemedim, birlikte inceleyeceğim. Orduyu hazırladım. Eşleşme buluyorum ve saldırıya gidiyoruz. Hadi bismillah. 5488'deyiz şu anda. Gidelim bakalım. Yediğimiz üçlükleri telafi edecek miyiz bakalım bugün. Oy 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 oy. Şimdi. Binanın oradan doğru girsem. Bu düzen beni çıldırtıyor. Bu düzene benzer düzenler. Kartal topumu oradan doğru ilerletsem atlama, deprem, binayı almak riskli olabilir. Şöyle.
Soldan büyük koruyucuyu ilerleteceğim. Orada kaya saçarı indirtebilir miyim bilmiyorum. Ama şu girişi depremle açacağım. Direkt binayı indirmeye çalışacağım. Sonrasında atlama büyüsüyle arka tarafa gideriz. Ya da girişi bombacı mülayimle riskli olur. Bombacıyı sonrasında kullanırım. Şöyle bebe ejderi temizlikte. Depremlerle binanın yolunu açıyorum. Hadi kaya saçar vurmaya başladı. Şimdi hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Koridoru açıyoruz artık. Şöyle. Dede gel dede, nereye gidiyorsun? Dede orduya sahip çık dede. Bir öfke daha. Şuradan kraliyet şampiyonu. İki büyücü. Kralın gücünü kullanıyorum artık o noktada. Kraliyet şampiyonu da ilerliyor. Çarşı pazar karıştı orada. Kraliyet şampiyonu hadi ilerle ilerle ilerle. Kraliyet şampiyonun kalkanı fırlatıyorum direkt. Kraliçeyi kurtarmak lazımdı orada. Orada kartal topunu indirirsek bayağı kolay olacak. Hadi kraliçe. Kraliçenin gücü. Bombacı mülayimi göndereceğim. Bekletiyorum hala. Şöyle bombacı mülayim. Kraliçe çok fazla dayanmadı. Bombacı mülayimle güzel bir noktadan duvarı açtım. Yine dayanmayacak. 24 saniye. Hadi be kral. Az daha dayan. %91. Çok kötü oldu. Üçlü cem saldırıyı yine böyle canlı olarak saldırınca panik yapıyorum. Kraliyet şampiyonunun gücünü erken kullandım. Kralın gücünü erken kullandım. Orduyu biraz Panik durumuna soktuk. Neyse %91 sağlık olsun. 3 diyemesek de sağlam bir yüzdeyle ayrıldık. Hemen geri dönelim artık şu korsan arka planını bir satın alalım. Dükkana geliyoruz. Korsan arka planı 65 TL, 64.99, 2 milyon altın, 2 milyon da iksir veriyor yanında. Şöyle şuradan göz işaretine tıklayıp köyünüzde nasıl görünecek onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ön görsel. Üst tarafta da su var. Değişik görünüyor. Bakalım. Zamanı geldi. Satın alıyorum. Google Play bakiyesi. Ödeme başarılı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. 2'şer milyon da altınımız geldi iksirle birlikte. Şimdi seç diyorum. Arka plan parıl parıl parlıyor. Özel teklif alındı. Hemen şöyle gelelim. Duvarları da basacağız. Şuradan bir duvar. Şöyle iki duvar. Tamamdır. Bakın yukarıda da şey var. Şuradan daha net görürüz. Tasarımı düzenle. Fotoğraf modu dediğimizde orada bir deniz feneri var. Üst tarafta tüccar amcanın dükkanının arka tarafında. Orada da bir sahil var. Ufak bir kasaba. Şöyle bakalım, barınaklar var orada. Üst tarafta iskelet mağarası var. Şelalemiz yine akıyor. Aşağıya doğru geliyoruz. Burada da bir kale var. Antalya'nın falezlerine benziyor. O surlar var orada. Surlarda da toplar var. 3 tane top yerleştirmişler. Gözlem evi var. Orada bir teleskop gibi bir şey görüyorum. Palmiyeler var etrafta. Kumsalımız var. Başka neler var? Başka neler var? Şöyle en son aşağıdaki sahile bakacağım. En son aşağıdaki sahile bakıyoruz. Orada yine barınaklar var. Şurada küçük bir adacık var. Herhalde orası bizim inşaatçı köyü. Bizim gemi nereye gitti? Usta inşaatçının teknesini nereye koydunuz?
Şurada da bir tane okçu kulesi gibi bir şey var sol köşede. Baya güzel, benim hoşuma gitti arkadaşlar. Arka plan hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorum olarak bekliyorum. 2 hafta oldu bu arka planın geleceğini paylaştığımız süre. Usta inşaatçının takası da burada duruyor. Park etmiş buraya. Usta inşaatçı evine yolladık. Bakalım geliyor. Usta inşaatçı Tintin projelerini aldı. Geliyor, ufak takasına bindi ve inşaatçı üstüne gönderdik. Bir tane daha efsanelik saldırısı atalım birlikte bu videoya özel. İkinci saldırı için hazır ve nazırız. Saldırı diyorum. Bismillah deyip ikinci saldırımızı bir deneyelim bakalım. Üçlük atmam şart bugün. Üçlük atamazsanız zaten buralarda barındırmazlar sizi. Şimdi. En gıcık gittiğim girişlerden bir tanesi. Çünkü bombacı mülayim dönecek. Onun için atlamayı girişte kullanmak zorunda kalabilirim. Biraz daha yürüsün dede. Hava savunmasına da yaklaş bakayım. Hadi dede, hadi dede. Orduyu döndürmemek için atlamayı oraya atıyorum. Yoksa duvarlar açık. Ama çok pis döner. Şöyle. Yetiler. Balon. Atıcılar. Büyük korucunun gücünü kullandım. Kraliyet şampiyonunu da gönderdim o noktada. Kralın gücü. Merkezde bir öfke daha. Bu kelle avcısını yine unuttum ya. Kalkanla indiriyoruz tek cehennemi. Şuradan.
Aç şu duvarı artık. Kraliçenin gücü. Yine panik saldırısı yaptım. 50 saniye var kraliçe. Ordu ne yana gidiyor? Sen ne yana gidiyorsun? Ah kraliçe ah. Şöyle şuradan bir okçu. 3 büyücüm var hala. Şuradan bombacıyı gönder. Nereye açıyorum bombacı? Hadi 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 hadi. Yüzdeyi arttırın bari. Şöyle son büyücülerimi de gönderdim. %87, %88, %89, 90. Yine 90'larda kaldık. Sağlık olsun. Orada kelle avcısını atmayı unuttum. Orada merkezde canlı saldırınca nedense hala panik oluyorum. Biraz heyecan yapıyorum. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Şu anda eksi durumdayız. Eksi 20'deyiz. Düzenin artık bir tane savunma yapmasını bekliyorum. Şöyle %60, %70'te bıraksın bari bir iki kişiyi de. Şöyle 90'larla üçlüklerle yukarıya çıkalım. Korsan arka planını aldık. Kaç duvar kalmış? Son 33 duvar kaldı. Mersin'deyiz. Bakalım, duvarları da bitirmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomda da korsan arka planını satın aldık. Daha iyi içeriklerle, farklı içeriklerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Bir like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Bu videoya en az 2000 like bekliyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.